Çocuğun güvenli aile ortamından ayrılıp okul öncesi kurum ya da ilkokula başlaması çocuklar için son derece kaygı verici olabilir. Bu dönemde okula gitmeyi reddetme, ağlama krizleri yoğun olarak görülür. Bu kadar yüksek tepki vermeyen çocuklarda işte karın ağrısı, midem bulanıyor, başım ağrıyor gibi ifadeler çocuğun bu noktada kaygılı olduğunu bize gösterebilir. Okula uyum sorunlarıyla bize gelen danışanlarımızı öncelikle çocuğu tüm gelişim alanları açısından değerlendiriyoruz. Daha sonra aileyle görüşüyoruz. Büyük ölçüdeki her zaman bunu yapmak zorundayız. Okul öğretmenlerinden bilgi alıyoruz. Ondan sonra hem okul öğretmenleri hem aile hem de çocuğu değerlendiren bizler çocuğun yaşadığı bu sorunla baş edebilmesi için gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Çünkü her çocuk biricik ve tek, her çocuğun genel anlamda yaşadığı sorun aynı olsa da yaşama şekli ve içinde bulunduğu çevre farklı olduğu için bu ayrımı da dikkate alarak e, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Kaygı ölçülebilir bir şey, evet. E,